Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bursa'daki uçak kazasında vefat eden pilot Furkan Otkum'un kız arkadaşı Aslı Yüce'ye uçakta evlilik teklifi ettiği anın görüntüleri ortaya çıktı. Bursa'da Yunuseli Havalimanı yakınında düşen tek motorlu eğitim uçağında vefat eden 27 yaşındaki eğitmen pilot Furkan Otkum en mutlu günlerinden birini uçakta yaşamıştı. Otkum 3 ay önce kız arkadaşı Aslı Yüce ile havalandı. Otkum, Erzurum'da İngilizce öğretmenliği yapan 26 yaşındaki kız arkadaşı Aslı Yüce'ye gökyüzünde evlenme teklifi etti. Otkum aldığı yüzüğü de kız arkadaşına sundu. Aslı Yüce'nin evet demesi üzerine genç pilot en büyük mutluluğunu uçak içerisinde yaşadı. Otkum ve Yüce'nin Ramazan bayramı sonrası nişanlarının olduğu öğrenildi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.